Herkese merhaba. Sınav süreci içerisinde çevrenizdeki insanlar size nasılsın dediğinde bir alışkanlığın dışında iyiyim demektense nasıl cevaplar veriyorsunuz? Genellikle korkuyorum, yoruldum, sıkıldım, bıktım artık diyoruz, öyle değil mi? Oysa ki biz sınava dair duygumuzdan bahsederken hep ne diyoruz? Sınav kaygısı. Kaygıyla korku bile farklı duygular. E yorgunluk nereden çıktı? Kimi zaman duygularımıza izin vermediğimizde, onları olduğu gibi kabul etmediğimizde, tanımlamadığımızda bizim yerimize bedenimiz cevap veriyor. Bu yüzden bu süreç içerisinde fiziksel olarak yorgun hissetmek de aslında oldukça olağan bir durum. Peki sürekli kaygımızın aslında sınav anındaki performansımıza nasıl etki edebileceğinden bahsediyoruz. Öyleyse duygularımızı doğru bir şekilde tanımlayıp onları daha sonra o duyguya göre düzenlemeyi mutlaka öğrenmeliyiz. Bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle eğer ki içinizde işlerin istediğiniz gibi gitmediğine dair bir his varsa ya da bedeninizde size sinyaller veren herhangi bir durum varsa durup kendinize şunu sorun. Şu anda ne hissediyorum? Hissettiğiniz duyguyu kendi içinizde lütfen irdeleyin. Kimi zaman duyguları bastırmamak, onlara olduğu gibi, olduğu anda tepki vermek bile aslında duyguları düzenlemekte oldukça etkili bir yöntem. Diyelim ki kendinizi yorgun hissettiğinize karar verdiniz. Hemen bir durup düşünelim. Gerçekten son dönemlerde fiziksel olarak normalin daha üstünde bir efor sarf ettiniz mi? Eğer ki bu soruya cevabınız hayırsa şunu mutlaka aklınıza getirin. Demek ki hissettiğiniz bir duyguyu kabul etmediniz, o anda tepki vermediniz ve bedeniniz sizin yerinize tepki veriyor. Kaygılı olmaktan kaçmak ya da kaygıyı tamamen ortadan kaldırmak diye bir şey yok. Olumsuz olduğunu düşündüğümüz tüm duygular dahi bizler için aslında geleceğimiz için, şu an için oldukça işe yarayan şeyler. Evet, şu an kaygılıyım. Evet, şu an kaygılı olmalıyım. Evet, kaygının şu anda benimle birlikte olmasına izin veriyorum diyerek hiç değilse duygularımızı başka duygulara, başka eylemlere dönüştürmemiş, olduğu gibi, olduğu zamanda yaşamış olacağız. Öyleyse bundan sonra lütfen nasılsın sorusuna verdiğimiz cevaplara şöyle bir durup düşünelim. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.